Şu an ultim ekstra fazla hasar vuracak. Bunu keserim ama çok fazla vuruyor. Şöyle. Allah! Çok güzel oynadık. Iron Soul ölür. <laughs>
Audio Jungle.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Wild videosuyla karşınızdayım. Bugün midde Corki oynuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Corki yeni çıktı. Saat şu an gece 2 aynen. Bu videoyu sizlere gece 2'de çekiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz geç olmuş olabilir. Karakter çünkü sabah çıktı, yani öğlen gibi falan çıktı. Anca iş güç yoğunuz bu sıralar. Hemen sizlere Corki çekeyim dedim. Karşımıza Aurelion Sol var arkadaşlar. Bu arada Aurelion Sol gerçekten biraz bozuk bir karakter. Zaten nerf yiyecek bir dahaki yamada. Evelynn nerf yiyecek. Aurelion Sol nerf yiyecek. Wukong zaten nerf yedi aynen. Bakalım nasıl bir koridor olacak. Size büyülerine bahsedeceğim arkadaşlar. Şu an tarıyoruz, bir saniye. Tamam, güzel dürttük. Neyse arkadaşlar, size büyülerinden bahsedeyim. İlk skillimiz gördüğünüz gibi şöyle küçük bir alana büyü hasarı vuruyor. Bir saniye. Daha detaylı anlamanız için göstereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Şuradan şu erikleri yemem lazım ilk önce. Corki gerçekten güçlü bir karakter arkadaşlar. İlk skillimiz bu şekilde şu alana böyle bir büyü hasarı vuruyor arkadaşlar. Güzel de hasarı var. İkinci skillimiz arkadaşlar belli bir mesafe atılıyor. Atıldığımızda altımızda bir aynen bu şekilde atılıyor. Bir dakika. Öl lan lan. Abi bir tane daha vuramadım ya. Flash attı adam. Neyse arkadaşlar, ikinci skill'i gördüğünüz az önce. Belli bir mesafe atıldıktan sonra altında bir yanma hasarı falan bırakıyor. Elektrik gibi. Adamlar eğer onun üzerine ise hasar yemeye devam ediyorlar arkadaşlar. Üçüncü skillimiz arkadaşlar bu şekilde. E skill'i. Şöyle bir tarıyor arkadaşlar. Her taradığında yani 2 saniyeliğine adamların zırhını ve büyü direncini ufak bir miktarda kırıyor arkadaşlar. Allah. İyi güzel, stun yemedik. Benim bu arada bir ara base atıp manam falan doldurmam lazım ya aynen. O minyonları salacağım arkadaşlar. Manam yok. Diğer minyonlara zaten yetişiriz. Hemen base'imizi atalım. Şuradan şu itemleri alalım. Güzel. Hemen seri şekilde koridora gidelim. Tamam, koridora gel. Şu minyonları hemen alıp bir yukarı baskın gideceğim ama bir dakika. Söylemem ne kaldı arkadaşlar? Yani bu arada ultiyi söylemeyi unuttum arkadaşlar. Ultimiz füze fırlatıyor. Göstereceğim zaten. Şöyle bir Q atsam. Yok, adam çıktı. Ulti şu şekilde bir füze fırlatıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu füze her saniye... Lan tam bir şey anlatacağım, adamlar geliyor ya. Neyse, bu füze her saniye stackleniyor arkadaşlar. Yani şu an 0 mesela. Bu doluyor yavaş yavaş. Kanka sen çok terste kaldın. Ben sana gelemem ki şu an. Yani neyse, yapacak bir şey yok.
Şu adamı şöyle dürtmeye devam edelim. Ya çok bozuk bir karaktersin sen ya. Corki Sleep yazıyor. Kanka Corki Sleep yazıyorsun da yani çok terste kaldım orada. Zamansız geldin. Neyse arkadaşlar ultimizi gördünüz zaten böyle bir füze fırlatıyor. Bu füze stackleniyor arkadaşlar. Altımıza böyle kırmızı, bak mesela şu an kırmızı bar doldu. Bu kırmızı bar doldu mu füze ekstra daha fazla hasar vuruyor. Mesela şu an 250 vurduk. Normal kırmızı bar olmasaydı 100 falan, 100 civarı falan vurdu. Adamı şöyle bir güzel dürttük ama. Bak çıkmam lazım, sıkıntı ya. Bir dakika tamam geliyorum geliyorum. At ultini. Abi ultin yok mu ya? Adamın cana bak, şaka gibi adam ölmüyor ya. Bir dakika şu koridoru hemen hızlı bir şekilde itip base atmam lazım. At abi direkt füzeyi. Bu arada pasifini söyleyeyim arkadaşlar. Pasifi gördüğünüz gibi arkadaşlar otomatik saldırılarımız belli miktar büyü hasarı, belli miktar saldırı gücü vuruyor. Yani %80 yetenek gücü vuruyor. %20 de saldırı gücü vuruyor arkadaşlar. Az önce galiba <laughs> yanlış söyledim, kusura bakmayın. Yorgunum biraz. Aynen %80 yetenek gücünü alıyor. %20'sinde normal saldırı gücünü alıyor arkadaşlar. Otomatik düz saldırımız. Ve aynı zamanda şurada gördüğünüz paket var arkadaşlar. Bu paketi alınca bize hareket hızı veriyor. Ve ikinci skillimizin atılma mesafesi bayağı artıyor. Adamlar da daha fazla hasar yiyorlar. Bu yerdeki yanma şeyinden bir dakika. Şurada bir gösterebilirsem göstereceğim. Hop şöyle ikinci skill'i attım. Bir de bu adamlar yarıyor. Tamam buraya aldık. Güzel güzel. Şu an adamlar yanıyor gördüğünüz gibi. Şöyle flash atacağım. Tamam onu da aldık. Lan. Abi Iron Soul'un canına bak ya. Iron Soul nereye gitti? Adam ölmemek için yemin etmiş anasını satayım. İyi oyunu güzel başladık. 2 kill aldık. Mid'e gitti. Bir dakika bir dakika. Geliyorum geliyorum geliyorum. İnşallah sen geri çıkmazsın ya. Bir dakika seni kesmek istiyorum. İnşallah vardı falan yoktur inşallah burada. Aha geldim. Hop şöyle bir. Abi böyle bir şey yok ya. Adamın orada vardı varmış. Adam elinde büyük ihtimalle stun'ı bekletiyormuş. Adamı uçtuğum gibi stun attı kafasına ya. Normal o refleksi göstermesi çok zordu yani. Ya adam çok iyi bir oyuncu ya da orada vardı vardı bilmiyorum ama adamın kafasına uçtuğum gibi adam direkt stun attı kafama, öldüm ya. Ulan. Neyse koridorumuza ilerleyelim. Bir dakika geliyorum oraya. Burada bir olay çıkacak.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Geldim geldim geldim. Olaf ne yapıyorsun ya? Kanka sakin ol ya. Tam bunu kestik. Lulu'yu almış arkasına, anasını satayım adam. Bir dakika bir dakika geliyorum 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 geliyorum. Canım çok az ama arkadan arkadan yapabildiğim her şeyi yapmaya çalışacağım.
Tamam öldü bu, öldü. Çok güzel, çok güzel. Kaç? 4 killimiz oldu. Bir dakika. Sen duracak mısın orada? Yok, çıktı. Büyük ihtimalle vardı. Burada görüyorlar burayı. Şunu keseyim hemen. Bu arada arkadaşlar video kesmeyeceğim. Yani normal full gameplay şekilde izleyin. Karakteri, büyüleri falan, skill'leri, gücünü falan siz de görün. Yani maç inşallah çabuk bitmez.
Kule yerle bir oldu.
Bizim adamlar da inşallah çok kötü oynamazlar. <laughs> Öyle söyleyeyim. Size karakteri elimden geldiğince gösteririm arkadaşlar. Takımımızda 6 kill var. 4'ü zaten bende. Bilmiyorum, bakalım bizimkiler. Yani şu an biraz sıkıntı. Vay biraz değişik oynuyor da yapacak bir şey yok. Tekrar paketimizi aldık arkadaşlar. Bir yere gank gidebiliriz ama. Bak altımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi şu sarı kırmızı şeyler ultimize gösteriyor. Mesela şu an ultim ekstra daha fazla savuruyor. Bu her 3 ultide kırmızı oluyor arkadaşlar. Şu an ultim ekstra fazla savuracak. Bunu keserim ama çok fazla vuruyor. Şöyle. Allah! Çok güzel oynadık. Iron Soul ölür. <laughs> Çok güzel. Iron Soul orada öldü arkadaşlar. İkinci skillimizin yanma efektine gitti. Jax'i de Vi kesti. İyi güzel orada ya. Orada ya konuşamıyorum ya. Çok yoruldum, kusura bakmayın. İyi güzel oldu. Orayı aldık. Kanka onu şu an alamayız ya. Benim canım çok az. Şöyle şuradan Q atabilirim. Şöyle ulti atayım. Ah değmedi lan. Ultimiz zaten hızlı stackleniyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Adam kafayı yememiş ya. Ne diyordum ben? Aynen ultimiz zaten hızlı stackleniyor. Ultiyi bol bol kullanabilirsiniz. Bak gördüğünüz gibi sürekli kullanıyorum. Şu lan değmedi ya. Bir dakika. Kaç abi, burası sıkıntı. Lulu var ya. Lulu olmasa bir şeyler deneyeceğim de Lulu çok sıkıntı. Lulu bu arada çok güçlü support arkadaşlar. Yani support oynamayı seviyorsunuz arkadaşlar. Lulu alıp nasıl bir Lulu alıp çok tuhaf bir cümle çıkıyor neyse. Lulu alıp aynen Lulu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Lulu güçlü bir karakter. Ne oluyor ya? Arada bir ping giriyor bana, çıkıyor giriyor, bir şeyler oluyor ya. Bak gecenin bu saatinde yapma. Zaten sarı pingle oynuyoruz. Wi-Fi açınca ping çıkıyor, anlamadım ya. Öldü bu, öldü, tamam. Kanka alacağım bunu, ulti atayım mı? Neyse. Vay aldı, güzel. Adamlara kill salmaya çalışıyorum ki onlar da kassın. Şu an 11'e 9 yeniliyoruz. Yani bu maç biraz sıkıntı olabilir ya. Bu maçı bu arada arkadaşlar kazansam da kaybetsem de atacağım YouTube'a. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Öldü bu, tamam güzel. Lan. <laughs> Abi Braum'un ultisine gitti adam ya. Böyle bir şey yok.
Arkadaşlar bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen videolara like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kanalımız daha yeni. Şu anda 165 abonem var aynen. Kanalımı 2 ay önce falan açtım. Son bir aydır zaten düzenli Wild Rift videoları atıyorum her gün. Günde bir video geliyor. Lütfen bana destek olmak istiyorsanız videolara like atabilirsiniz. Ve yorumlarda bana oynamamı istediğiniz şampiyon olursa lütfen belirtiniz. Ölüyorduk orada az kalsın konuşayım derken. Ne yapıyorsun lan? Abi bu adam ne ya? Bu nasıl bir karakter ya? Abi Shyvana 1 bu 2 yemin ederim ya. Bu oyunda ejderhalar güçlü arkadaşlar. Ejderha alın. Oynayın. <laughs> Yemin ederim oyunda ejderhalar güçlü ya. Shyvana da aynı şekilde. Aurelion Sol da öyle. Ama nerf yiyecek onlar ya. Diğer yamada nerf yiyecekler. Vay enteresan bir oyuncu, ben çözemedim. Adam Q'yu açıyor. Q'yu tam fullüyor. Sabit duruyor. Atıyor atıyor. Bir şeyler yapıyor. Ben çözemedim. Şu Zhonya'yı almak istiyorum ya. Zhonya'yı almam lazım. Ölmemem lazım. Tamam şu paketi aldık, bir dakika dur. Şurada bir canımı fullleyeyim öyle geliyorum ha. Şu Miss Fortune'u direkt alacağım ya. Tamam Miss Fortune'u aldım ben. Hasarımızı zaten görüyorsun arkadaşlar. Şu an yani çok fazla vuruyor karakter. O bir tane vurayım ölecek, tamam güzel. İlla flash attıracaksın yani bana. Hasarım çok güzel de adamlar o kadar önde ki şu an. Yani tam anlamıyla size karakterin gücünü nasıl göstereceğim bilmiyorum ama mesela şuradan Olaf'ı kessem. Hop güzel Olaf'ı kestik. Tamam gayet iyi. Ya hasarım gerçekten güzel. Karakter çok güçlü de. Bu adam bu arada çok fazla kastı. Bu adam var ya. Abi Braum tek yedi ya. Bu nasıl bir hasar? Bir dakika. Allah cana bak, Zhonya bastım. Öl lan yanmaya öl. Ay, adam erikleri yedi ya. Öldüm büyük ihtimal. Abi Gromp vur ona bir tane. Püh, Allah. Jinx ultisi yanından geçti adamın. Abi adam ölmüyor ya. Sinir oldum. Ejderhalara karşı bir garezim oldu oyunda ya. Neyse <laughs> geç burayı. Tamam yeniden doğduk. Abi bizim adamlar ne yapıyor ben anlamadım. Yani ben ölüyüm. Gidiyorlar salak saçma şekilde gidip ölüyorlar yani. Bu maça şu an yapabileceğim hiçbir şey yok ya. Yani adam tek attı. Bak bir adama sur veriyor. Verme verme verme. Video çekiyoruz verme. Abi ne olur sur verme ya. Dakika daha 12 13 oldu. Adam red'i alıyor bak. Abi skorumuz 7-3-3 ama bizim takımın skorları yani olağanüstü. <laughs> Zaten maç sonu bakarız arkadaşlar. Ay, adamlar suru verdi ya. Şaka gibi.
Abi ya video çekeyim diyorum. Gecenin saati 2 olmuş. Şurada izleyicilere bir video çekmek istiyorum yani. Abuk subuk adamlar geliyor ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın zamanım kısıtlı. Sizlere daha güzel bir video çıkarabilirim ama sıkıntı yok. Bir daha Corki videosu zaten çekerim sizlere en kısa zamanda. Bu kısa bir Corki öğretici videosu olsun arkadaşlar. Size büyülerinden falan bahsettim. Nerede ne yapmanız gereken şeyler tam anlamıyla gösteremedim. Bunun için kusura bakmayın ama adamlar sur verdi zaten gördünüz. Yani Jinx zaten 0-5 oynuyor. Bizim Vi'da bir enteresan mahvolmuş kralın kılıcı kasmış. Enteresan. Bir de bir hasarlara bakalım arkadaşlar. Merak ediyorum 13 dakikada ne vurmuşuz. Abi 13 dakikada yine güzel hasar vurmuşuz. Yani 22k hasar vurmuşum. Yani bu maç yapmam gereken her şeyi yapmam gerektiğini düşünüyorum ama yani yapacak bir şey yok. Jinx zaten oyunda yoktu. Yani karşı Orion çok çok güzel oynadı adam. Eline sağlık, güzel oynadı. O da 26k vurmuş. Hemen hemen aynı vurmuşuz. Neyse arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Kusura bakmayın dediğim gibi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.